Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki oyuna Ramazan etkinliği isimli bir etkinlik gelmişti. Ramazan'a özel ve sabah bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Tamı tamına sizlere üç tane redeem kod vermiştim ve sabahtan beri ben o videoyu attığımdan beri yine arayış içerisindeydim. Yeni kodlar geldi arkadaşlar. Şu an tam tamına elimde dört tane yeni redeem kod var Ramazan etkinliğine özel. Birazdan sizlere bu kodları paylaşacağım arkadaşlar. Göreceksiniz zaten. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bakın sabahtan beri araştırıyorum. Sizler için uğraşıyorum. Bir saat içinde beş yüz like gelirim arkadaşlar. Sizlerden bekliyorum. Bir saat içinde beş yüz like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Bu kodların belli bir limiti oluyor arkadaşlar biliyorsunuz ki ve bunları kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri tümü yaparsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz ve bu kodları kaçırmazsınız arkadaşlar. Süresi dolmadan ulaşır ve kullanırsınız. Bir saat içinde de beş yüz like gelirse çok sevinirim. Like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Fazla uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. Filmimize giriyoruz yine her zamanki gibi arkadaşlar. Şuradan geliyoruz. Buradan I D'mizi hemen kopyalıyoruz. Siz de girin şöyle kopyalayın. Ben kopyaladım arkadaşlar. Bu arada bu görmüş olduğunuz I D'den bana tavuklarınızı, motorlarınızı atabilirsiniz. Atanlara da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle arkadaşlar buradan çıkıyorum ve şöyle bir saniyecik reddediyorum. Etkinliğe giriyoruz tekrardan. Şöyle önerilenlerden burada görmüş olduğunuz gibi Ramazan'a özel yapılan etkinlik burada haftalık dilekler diye geçiyor. Hemen redeem code sayfamıza yönlendiriyor burası bizi. Hemen şöyle sayfamıza girdik. Buraya başta karakter yani I D'mizi yapıştırıyoruz. Etkinleştirme kodu yerine ilk kodumuzu hemen yazıyoruz. İlk kodumuz Health. Health arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yazılışı da çok basit. Ekranda şu an zaten görüyorsunuz. Onay kodunu da yazıyoruz. sıfır sıfır altmış dört görmüş olduğunuz gibi yazdım. Etkinleştir dedim. Redeem Reward dedi, ödül hesabıma geldi, etkinleştirildi diyor görmüş olduğunuz gibi. İkinci kodumuza geçtik. İkinci kodumuz Beauty. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yazabilirsiniz. Şuraya hemen doğrulama kodumuzu yenileyelim. Şöyle değiştirelim. doksan dokuz seksen diyor arkadaşlar. Etkinleştir dedim. Görmüş olduğunuz gibi yine Redeem Reward dedi. Yani kodlarımızın hepsi çalışıyor. Hemen üçüncü kodumuzu yazıyoruz. Üçüncü kodumuz Peace. Görmüş olduğunuz gibi yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Peace yani P E A C E görmüş olduğunuz gibi. E, hemen şöyle kodumuzu da yazıyorum. seksen beş, şöyle yanlış yazdım. seksen beş seksen üç görmüş olduğunuz gibi üçüncü kodumuzu da yazdım. Etkinleştir dedim. Redeem Reward dedi. Bu da çalışıyor görmüş olduğunuz gibi. Dördüncü ve son kodumuza geldim. Dördüncü kodumuz Happiness. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Happiness arkadaşlar dördüncü kodumuzda. Hemen doğrulama kodumuzu da tekrardan yazıyorum. Dördüncü kodumuzu da şöyle etkinleştir dedim ve buna da Redeem Reward dedi, görmüş olduğunuz gibi etkinleştirildi dedi. Dört tane yeni kodumuz var arkadaşlar. Bunları aldık. Şimdi hemen ödüllere giriyoruz. Bakalım bize ne verdi acaba? E, ne verdiğini ben de bilmiyorum. Çünkü şöyle baştan bakıyorum, bir tane elbise verdi yine. Görmüş olduğunuz gibi bir tane maske verdi. Gayet güzel. Şöyle bakıyorum, yine bir elbise daha aldık.
Aldık bunu da. Buradan bir elbise daha geldi ki bu elbise güzel arkadaşlar. Ben seviyorum ve buradan bir tane daha geldi. Bunun ismi neymiş? Yeraltı çetesi seti. Gayet görmüş olduğunuz gibi güzel ödüller kazandık. Elime yeni kodlar ulaştığında sizlerle beraber tekrardan bu kodları paylaşacağım arkadaşlar. Kaçırmamak için dediğim gibi kanalımıza abone olup bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Like'larınız da benim için çok önemli. Eğer yükselmemizi, kanalımızın daha çok büyümesini istiyorsanız lütfen like'larınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.